Şimdi birazdan Kim Bilir'e geçeceğiz değerli izleyenler ama geçmeden Beşiktaş'ın gündemini de elbette konuşacağız. Zira teknik direktör arayışları devam ediyor siyah beyazlılarda. Ligde kazandı Bodrum karşısında, kupaya da yine moralli galibiyetle başlamıştı. Elbette bir seri yakalanması hedefleniyor ama tabii teknik direktör belirsizliği burada önemli. Bunu konuşacağız. Öncesinde ama bir enteresan haber bugün Fanatik Gazetesi'nde, onu bir yine sizlerle paylaşmak istiyorum. Immobile ile alakalı Kartal'da Immobile şoku şeklinde bir başlık var dikkat çeken. Oyuncunun Serie A'ya gitmek istediği, dönmeye olumlu baktığı konuşuluyor. Orhan Yıldırım imzasıyla yazılan bir haber. Tabii imzalı haberler biraz daha dikkate değer oluyor. Başarılı ismin ailesinin İstanbul'da mutlu olmadığı ve İtalya'ya döndüğü, oyuncunun da yine dönmek istediği söylenmiş. Zaten o da yaptığı açıklamalarda gidişatın iyi olmadığından son haftalarda bahsediyor. Bu noktada zaten Rafa Silva ve Immobile'nin biraz ayağına bakan bir Beşiktaş, böyle bir ayrılık söz konusu olursa bu durumdan nasıl etkilenir? Halihazırda az önce de söylediğim gibi bir teknik direktör belirsizliği var Serhan. Tüm bu ortamda Beşiktaş'la ilgili neler söylersin?
Ben şuna karşıyım. Sezon içerisinde alınacak teknik adamlara karşıyım.
Hı hı.
Zaten ki sezon kötü geçti. Gerçekten bir kaos ortamında geçti Beşiktaş için. Tek orada haklı olan taraftardır her zaman. Taraftar çünkü emeğini veriyor, zamanını veriyor, parasını veriyor, ailesine ödün veriyor, takımını destekliyor. En büyük cefayı da taraftar çekiyor. Öyle görmek lazım. Ama Serdar Hoca da gerçekten iyi bir taraftar. En önemlisi iyi bir teknik adam. Ve en önemlisi ise Beşiktaş'ın bağrından kopan önemli bir isimden bahsediyoruz. Sezon sonuna kadar çünkü çok azgın sulardan geçilecek. Ödemeler var. Yeni bir hoca yeni bir yük getirecek. Yeni bir hoca yeni bir maliyet getirecek. Ve şu an Serdal Adalı yönetimi yeni bir başlangıç yaptı. Tabii ki önemli olan borçlarla karşılaşacak, yeni kalemlerle karşılaşacak. Üstüne de yeni bir yük. Bu sezon beklentisi çok fazla olmayan Beşiktaş'ta kambur yaratacağını düşünüyorum. Serdar Hoca'nın da ne kadar iyi işler yaptığını gördük. Bence bir şans verilsin, sezon sonuna kadar gidilsin ve ondan sonrasına karar verilsin. Çünkü biz daha önce Türk futbolunda devre arası gelen teknik adamların 1,5-2 senelik, 2,5 senelik sözleşme yapılan teknik adamların hayatlarının çok fazla iyi sürmediğini gördük. Özellikle Beşiktaş'ta da bunu yaşadık. Çünkü bir kere çocuk ölü doğuyor. Yani çünkü kötü bir sezon, kendi yapmadığın bir kadro, kendi yapmadığın kadrodan dolayı çok eleştirileceksin. Maç kaybettiğin zaman sen de bir kan kaybedeceksin. Öyle görmek lazım. Yeni bir seneye, yeni bir başlangıçta iyi bir teknik adamla başlanılması. Sergen Hoca ise bu Sergen Hoca, farklı bir hoca ise farklı bir hoca ama Serdar Hoca'ya bence şans verilmesi lazım. Serdar Hoca'nın yanında takviyeler yapabilirsin. Eski oyuncuları getirebilirsin.
Eski teknik direktörlere yanına monte edebilirsin. Dersin ki birlik beraberlik zamanı herkes taşın altına elini koyacak dersin.
Hı hı.
Gökhan Hoca bile gelsin, Gökhan abi bile gelsin. Yani gerçekten <laughs> onun da olmasını isterim.
Az önce paylaştığım haberle ilgili ne düşünüyorsun? Immobile'nin İtalya'ya geri dönme ihtimali üzerine.
Yani nasıl dönecek işinde onu söylemek lazım. Nasıl dönecekmiş?
Yani
Immobile şu an Beşiktaş'ın oyuncusu.
evet.
Ve Beşiktaş için de çok değerli bir oyuncu. Immobile ile Rafa Silva'nın Beşiktaş'a neler kattığını gördük.
Evet.
Kötü olan sezonda da bu oyuncuların yeteneğiyle beraber Beşiktaş en azından ayakta durmaya çalışacak ki Beşiktaş'ın ayakta durmanın en büyük sebebi yine dediğim gibi taraftarlardır. Bence şu an için bu olasılık biraz zor ama ilerleyen zamanlarda neler getirebilemeyebiliriz. Ama şu an Beşiktaş'ın acil toparlanmaya ihtiyacı olduğunu düşünüyorum.
Bu haber şundan dolayı önemli. Şimdi bu oyuncular yıldız oyuncular, tecrübeli oyuncular ve bu kadar belirsiz bir ortamda kendi belki kariyerleri, piyasaları adına da bir endişe yaşıyor olabilirler. Bu da insani bir durum elbette. Yani herkesten çok büyük bir aidiyetle o kulübe bağlanmasını bekleyemeyiz. Acaba Immobile'de de böyle bir durum var mıdır? Aslında soru belki de bu.
Bence Beşiktaş Immobile'yi ikna eder. Çünkü Serdar Adalı yönetimiyle beyaz bir sayfa açıldı. Beşiktaş santraforunu mutlaka elinde tutmalı. Immobile'yi ikna etmeli. Şu an zaten oyuncu grubunda onun ikamesi yok. Yani Semih Kılıçsoy'a zaman zaman yer verildi. Mustafa Erhan Hekimoğlu'na yer verildi.
Mustafa'ya verildi, evet.
Fakat mutlaka Beşiktaş Immobile'yi ikna eder. Beşiktaş'ın bir paradigmasını önce net bir şekilde ortaya koyması gerek. Beşiktaş bir pansuman mı arıyor? Yoksa bir gelecek vizyonu mu? Bir gelecek mi inşa edecek? Bence Serdar Adalı'nın bu sosyal medya ve etraftaki bu hızlı hemen transfer, hemen teknik direktör getirme anlayışını sorguladığını görüyorum ben. Ve bu da doğru bir nokta. Bence Serdal Adalı bu sezon için değil, gelecek sezon için şu anda yapılanma çalışmalarına devam ediyor. Hatta ben Terzic için çok uğraştıklarını düşünüyorum. Çünkü bu zamana kadar herhangi bir hocayı getirmemeleri bence birini ikna etmeye çalışıyorlar. Bu isim Terzic de olabilir, Roger Schmidt de olabilir. Roger Schmidt de çok muazzam bir hoca, muazzam bir teknik direktör. Fakat siz bu iki ismi de bu eldeki oyuncu grubuna bu koşullarda getirmeniz zor.
Hı hı.
İkisi de bir sezon başlangıcı kendi istedikleri transferlerle yol almak isterler. Fakat asıl olan Beşiktaş'ın mantalitesi. Yani Beşiktaş bir pansumana hemen gidip bir pansuman mı yapacak? Bir gelecek vizyonu belirleyip adım adım geleceğe mi örecek? Bence bir sakin olmaları gerekiyor. Ellerinde bir Serdar Topraktepe gibi bir değerleri var.
Evet.
Bence son maçta da farklılaştırdı biraz oyununu. Ön tarafta konuşulmayan bir nokta var. Ön tarafta dönerek oynadılar oyuncular.
Hı hı.
Ve Beşiktaş'ta Mert Günok çok konuşuluyor, çok hak ediyor. Fakat Serdar Topraktepe'nin ufak ufak dokunuşları gelmeye başladı. Acaba bu sezonu bir şekilde Serdar Topraktepe ile devam edip gelecek mı yapar diye düşünüyorum.
Yeni sezonun inşasını, evet.
Bu çok önemli Beşiktaş adına bu karar.
Peki.
Efendim sohbetimizin sonuna geldik. Nereye geçiyoruz şimdi? Kim bilire?
Geldik. En neşeli yere geldik.
Ben tabii ki bilirim arkadaşlar. <laughs> Önünde cevaplar var benim. Önemli olan siz ne yapacaksınız? Gelsin ilk sorumuz. Görelim. Bu arada ben bugünkü soruları çok beğendim. Brezilyalı yıldız Kaka hangi forma numarasını hiç kullanmamıştır? 22, 10, 16, 8.
10 kullandı.
22 de kullandı.
Şöyle bir Kaka'nın kariyerini
16 kullanmadı sanki ya.
gözünüzün önüne geç. Sever miydiniz Kaka'yı?
Evet.
Kırkılansa. Ben de 16 diyorum.
Yetenekli.
Ben 16 diyorum ya.
16, ben 16.
Arkadaşlar 40, 43 saniyeniz var. Biraz kullanın bu süreleri.
Tamam, ben buradan <laughs> mesajı aldım.
Yo, yani yanlış olduğu için söylemiyorum da hani sohbete de gidelim.
Ya şimdi 10 gayet net.
Şurada şöyle oynamıştı. Aman burada ne kadar güzel oynamıştı Serhan.
22'yi hatırlıyorum. Milan performansı çok önemli.
Biraz Kaka'nın kariyerini izleyicilerimize hatırlatalım.
Çok yıldız bir oyuncuydu.
Bir şey haber bekliyorum da o yüzden.
Çalımlarıyla
Bizden de selam söyle.
Çünkü transfer hareketli geçiyor ya. Şu an iki tane daha isim öğrendim
Evet.
geliyor.
ama onları bir netleştirmem lazım.
Yani şimdi bir saat Galatasaray konuştuk. Serhan orada niye söylemedin iki tane?
Ama şu an görüşme
Şimdi söyle tamam
Program
yok yok.
biz.
kapanırken bombalar
Şimdi söyle.
Yok sadece şey diyorlar.
patlayacak.
Diyorlar ki bu hafta olumlu ya da olumsuz Mikao'la Skriniar'ın durumu belli olacak diyorlar.
Oo, Mikautadze çok önemli.
Peki. Güzel.
Tabii tabii bu hafta ya olacak ya da olmayacak.
Güzel haber. Bu hafta netleşecek. Onun haberi gelecek.
Program
Onun haberi gelecek.
Peki.
sonunda güzel haber geldi.
Güzel. Neyse hani manşeti verdin Serhan. Gelsin cevabımız görelim. 16 dediniz.
Evet.
Peki 16 doğruydu.
Doğru.
Tebrik ederim.
Aa, tebrik ediyorum.
Bir de birle başladınız.
Tebrikler.
Milan'da 22, Sao Paulo ve Real Madrid'de 8, Orlando City'de de 10 girmişti.
Milan'daki zaten.